Ortamı görünce inanılmaz bir şekilde rahatladım. Özellikle de pazarlama aşamasında buraya geldikten sonra daha da bilgilendim. Şubeme döndüğümde çok daha güzel işler yapacağıma inanıyorum.
Burada öğrendiğim şeyler sayesinde çok başarılı olacağıma inanıyorum. Burada geçirdiğim süre aşırı keyifliydi. Finans alanında ve hukuk alanında buradaki eğitimler bana o kadar çok şey kattı ki. Yani Bursa'dan İstanbul'a geldim ve çok şey öğrendim. Sonunda artık bu ailenin bir parçasıyım. Birlikte uzun yıllar boyunca kariyerimde güzel işlere imza atabileceğimi düşünüyorum aldığım bilgiler sayesinde. Umarım güzel bir şekilde satış lideri olarak yoluma devam ederim.
Bu eğitim bana o kadar verimli geldi ki üniversite yıllarıma geri döndüm ve şu an eğitimim bitti. Evime gittiğim zaman iktisat kitaplarımı yeniden açıp bir an önce aynı heyecanla kitaplarımı okumak istiyorum. Sinpaş Holding'deyseniz eğer eğitim her zaman hayatınızın bir noktasında olacak.